Merhaba çocuklar. Videomuza hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi oyunumuza başlayalım.
Korkunç bir erkek.
Korkunç bir yerdeyiz.
Tavuk istiyor.
Tavuk mu istiyor?
İki kılıcımı sıkalım, sakız mı verelim?
İlaç sıktık. Oo, onu istedi. Şunu vermemiz gerekiyormuş.
Sakız. Hoşuna gidecek galiba sakız.
Sakız mı? Jilet mi?
Sakız sanırım.
Bu jilete de benziyor ama bakalım, verelim bakalım.
Sakızmış. Sakız.
Sakızmış.
Hoşuna gitti.
Evet, hoşuna gitti.
Zavallı bir kız.
Şimdi burada yarasa mı?
Nasıl? Nasıl?
Oo, kendisi yarasa oldu.
Vampir gibi.
Evet. Yarasa oldu. Şimdi burada buz mu yoksa simit mi?
Buz. Buz.
Bence simit. <laughs> Mumyalar çıktı içinden. <laughs> Mumya çıktı, evet.
Sivil kaldı. İşte ben sizi. Bu sevinçten.
Tamam, buz, tamam, buz koyduk. Şimdi donsun bakalım orası. Geç bakalım, dikkat et ayağın kaymasın.
Bak gördünüz mü?
Evet.
Bilmiyorduk biz.
Evet, bilmiyorduk, olsun. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Yine evet, çölde.
Yine çöle geldi.
Şimdi bak, ooo, kumu girdi bu.
Cin mi? Cin.
Halıyla uçsun bakalım. Oo, değilmiş.
Cine benden ne dilersen?
O zaman cini çağırmamız gerekiyor.
Bence suya çıkmayı. Cine benden ne dilersen?
Oo, çıkmayı istedi. Çıktı.
Evet. Para mı istersin, yağmur mu istersin kız?
Ne istesin?
Yağmur istesen.
Yağmur.
Yağmur yağıyor.
Aa, çok güzel bir yer oldu şimdi burası yağmur yağınca.
Şimdi ne istersin?
Şimdi ne istiyor? Takı verelim mi? Oo. <laughs> Takı değilmiş demek ki.
Rob ver diyor.
Evet, takı takınca şey çünkü. Geliyorlar, çalmaya geldiler. Buradan devam edelim.
Yine benden ne diyor?
Sandık.
Sandık geldi sana.
Evet, şimdi sandıkta ne var acaba? Sandıkla birlikte gidiyor.
Ne var sandıkta?
O sandığın içinde ne var? Oo, düştü sandık. Göremedik.
Yine benden ne dilersen sandığım mı düştü kız?
Sandığı mı istiyor?
Kan sandığı çıkardım sana.
Evet, sandığın içinde paralar varmış ama bıraktı paraları gidiyor.
İçinde para dolu.
Yine çöle geldi. Mısır'a geldi. Şimdi Bunu ne yapalım? Masayı mı seçelim? Oo. Şimşek çıktı.
Masa olmazmış.
Evet.
Masadan huysuzlandı. Çok paramız varmış. Hepsini harcayacağız.
Evet şimdi.
Gidebilirsin kız.
Yiyecek verdik şimdi ona. Devam ediyoruz burada.
Kişileri geri geldi. Hamak.
Hamak mı? Doğruymuş. Tamam.
Bakalım.
Şimdi devam ediyoruz.
Ne?
Aa, televizyonun içine girdi. Vay, televizyonun içine girdi ve farklı bir yerde çıktı. Şimdi ne lazım?
Televizyon içine girilmez.
El lambası. El lambasını verelim bakalım.
Hayır, hayır.
Aa, el lambası da bozukmuş.
Yanmıyor.
Evet.
Şurada taşlarla ateş yapacak. Şöyle
O zaman bu çok eski devirlere mi gitti? Mağaraya mı gitti? Nereye gitti bu? Al bakalım taşları.
ateş yapacak. Çakmak taşları bunlar.
Ha, sen nereden biliyorsun taşlarla ateş yakmayı?
Çakmak taşları işte.
Mağaraya gitmiş. Çok eski.
Dinozorcu.
Evet, dinozorlar devrine gitmiş. Şeyden, televizyondan oraya girdi.
Çekiç.
Çekiç mi? Bu neymiş ki? Ay, yanlışlıkla bastım ona. Ha, yanlışlıkla bastım ama doğru çıktı.
Hey, yazık ki sağlandırma. Neyse, onu sıra getiriyorlar.
<laughs>
Yoksa onu çiğ çiğ yiyecekler.
Şimdi ne yapıyoruz? Bunun önünden geçebilmesi ıspanak. Yesin, güçlensin.
Evet.
Wow, wow, nasıl da kırdı hemen. Hemen de güçleniyorsun sen.
<laughs>
Şimdi tekrar çıktı oradan.
Aynı temel gibi ıspanak yeri güçlendi. Kasları çıktı.
Evet. Şimdi devam edelim bakalım nereye girecek şimdi.
Cezalandıralım, cezalandıralım.
Mağaradan çıktık. Vay, bak cezalandı işte, gördün mü?
Tuzağa yakalandı.
Evet, cezalandı.
Makas.
Makas.
Benim makasla kafasını yaralanır diyecektim.
Şimdi bu iksir.
Büyüme iksiri küçülüyor.
Ha, küçüldü, kurtuldu, devam ediyor.
Küçüldü mü?
Küçül. Şey çıktı, yerli çıktı burada.
Ben de şu kıyafeti bak.
Mağara adamı çıktı.
Aşık oldu.
İyi ya, açık oldu, zarar vermiyor şimdi. Oo, şimdi mağara kadını çıktı.
Ne biçim konuşuyor?
Buna ne yapalım?
Şu oruç olmaz.
Ay kızdı.
Kuyruk kemirirsen yiyecek sandım.
Evet. Şimdi bunu verelim, eğlensin bakalım. Hadi eğlensen bakalım, biz orada kaçalım.
Eğlendi.
<laughs> Sen eğlen de biz kaçalım.
<laughs> Evet.
Küçük bir köydeyiz, yerde çok köy.
Evet. Araba.
Hadi.
Şimdi hangisini seçiyoruz?
Buna susun.
Seçtik bakalım ama. Tamam. Şimdi burada tahta mı koyuyoruz?
Et mi tahta mı? Tahta. Et bence. Et kuru kuru.
Tahta koyduk. Ay gitti.
Et ya. Eti de güçlenecekti galiba.
<laughs> Ayakları güçlenecekti, hızlı mı geçecekti o zaman? Nasıl olacaktı ki?
Galiba. En baştan başlayalım.
Tekrar şey. Yok, en baştan değil, şey arabaya bindiğinden. Şimdi şunu alalım. Hızlansın. Tamam, şimdi burada et verince ne yapacak acaba, onu merak ettim ben. Aa, timsah çıktı, timsahın üzerinden geçti. <laughs> Biz nereden bilelim orada timsah olduğunu. Şimdi de kuma battı. Şimdi çizme mi giyecek? Enerji içeceği mi? Enerji içeceği oradan çıkabilmesi. Aa, ama demek çizmeymiş.
Çizme ya. Çizme de güzel olurdu.
Tekrar arabaya geldi.
Evet. Şimdi et yok.
Ayakkabı, ayak hızlandırma. Şimdi timsah çıkacak tekrar. Atalım eti, timsah çıksın.
En sevdiğim o.
<laughs> Timsahın üzerinden geçti.
Evet.
Çamura battı. Önüne baksana sen ya.
Evet. Niye bakmıyorum?
Evet, hiç önüne bakmadan gidiyorsun hızlı hızlı.
Önüne bak biraz. Sen terbiyesiz mi? Ve gittiğini bir yere fark etmiyor.
Köpek var.
Evet, sen de her yerden çıkıyorsun.
Kemik atarsak olmaz bakalım. Ha, tamam.
Duymuyoruz.
Evet, duymadığı için korkmadan geçti.
Evet.
Şimdi buraya şu taşı mı koymamız gerekiyor? Tamam. Şimdi bu taş devri televizyonu için ne yapmamız lazım? Tamam, çıktı artık oradan, televizyon içine girdi çıktı. Şimdi binaya geldik. Kapı lazım. Kapı mı? Bomba mı?
Bomba. Taş varmış.
Ne, bomba değilmiş, kapıymış. Taşlar üzerine devrildi.
Evet.
Kapı.
Kapıyı taşları bir anda yok etti.
Oo, örümcek var.
Burası hastaneymiş galiba.
Evet, terk edilmiş bir hastane. Şimdi örümcek için ne yapalım?
Bir de ilacımı sıkalım, ateşini yakalım. Bu burada birileri ölmüş.
Ay, bir örümceği yaktı.
Kim ki?
<gasps> Örümceği yaktı. Çok kötü.
Ceza!
Tamam, ceza sana zombi. Ne bakalım şimdi zombi onu cezalandıracak mı?
O doğru olanlar.
Oo, zombi seni cezalandırsın şimdi, sen örümceği yakar mısın öyle? Örümcekler yıkılmaz.
Evet, öyle yakılmaz.
Evet.
Onlar da bir canlı. Onun da yaşamaya hakkı var.
Evet.
Sen kendine önce söndürmüştür kendine.
Kovalasaydın keşke. Evet, keşke kovalasaydın onu. Şimdi tekrar oraya geliyor, tekrar yakacak. Ama olsun, o zombiden cezasını buldu zaten.
Bu defa tek kişi neden cezalansın? O kadar cezalandırmayalım.
Dolap. Tamam, zaten cezalandırdık ya.
Bir dakika.
Dolaba saklandı. Hadi yürü bakalım şimdi.
Ama tekrar cezalandırmalıyız. O kadar da ceza.
Tamam, zaten yandığımız zaman cezalanıyor ya o.
Hadi tekrar cezalandır.
Şimdi...
Ha, o kadar ceza yeter. Ceza.
Düşemedim.
Zaten yanlış yapabiliriz.
<laughs> Bak yine cezalandı, gördün mü?
Ya.
Elektrik çarptı. Tamam, bu kadar ceza yeter.
Ya. Evet haklısın, zaten hep yürüye yürüye yoruluyor, cezalandırılıyor.
Evet, zaten karşısına bir sürü şey çıkıyor yani. O cezalanmış zaten o.
Cezalanıyor.
<laughs> Bir sürü engel çıkıyor, bir sürü tehlike çıkıyor.
Evet haklısın ama en çok da biz ona yardım ediyoruz yani.
Evet, şimdi
O yüzden öyle yapıyor.
hangisini?
Pıs pıs mı? Ona mı? Hor. Hor.
<laughs>
Yine cezalandı, bak gördün mü?
Evet, gene cezalandı.
Bak yine cezalandı. Sen de cezalandırılıyorsun.
Şimdi bundan yazı yazdı oraya.
Bakayım.
Hangisi olacak yazının? Ha, bu tamam. Oradakini burada bulacakmışık.
He, şu mormuş. Bak bu.
Evet.
Oradaki yazıya bakmamız gerek.
Evet, biz doğru bakmamışık.
Orada bir yok bir şey varmış.
Ay, yine mumya takıldı peşine.
Mumya değil, zombi.
Ay zombi, evet. Ne zombi takıldı peşine? Sarımsak.
Sarımsak mı? Şey, sarımsak.
Sarımsak sevmezler.
Ay.
Tamam.
Ha, bu ne be?
Şimdi ne yapıyoruz?
Tıkılmaz. Şimdi kokutmayız.
Gazete attık. Suratı kapandı. Hala gelmeye devam ediyor.
Gözlük. Gözlük mü? Kapı.
Muz kabuğu.
Ay.
Ne?
Ay, en baştan başlayacağız mıyız biz şimdi? En baştan evet.
Buradan başladı.
En baştan anne.
Şimdi onu sarımsak önce al. Oo.
Zaten hepsini yapabiliriz. Çünkü biz bunları biliyoruz. Şu anda.
Şimdi gazete.
Tamam. Burada muz kabuğu olmayacaktı. Çünkü muz kabuğunun ayarını bilmedik.
Evet, şimdi gözlük. Gözlük takınca göremedi, düştü.
Bir daha yer olmasın.
Şimdi başka bir yere geldi.
Kalkan mı maske mi? Kalkan. Emin misin?
Kalkanmış.
Üstüne bastın. Robot.
Şimdi robot için kumanda.
Üstüne bastı yazık.
Ha.
Cezalandı zaten şimdi.
Evet, şimdi cezalandı zaten.
Evet haklısın. Evet.
Şimdi bundanmış. Zombi var burada da.
Evet.
Ne yapıyoruz şimdi?
Kapsülün içinde zombi. Bomba mı? Şey mi?
Onu yerleştirelim. O zamana kadar biz kaçarız bomba. Hı, tamam, biz kaçtık, patladı.
Bomba değil zaten. Helikopterle biz gittik. Belki oraya canavar gelmiş. Canavar ya da dinozor buraya geldi.
Evet, tamam, bu 9. oyunun da sonuna geldik. Tamam, o zaman bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.